Değerli dostlar, Orta Doğu Savaşı'nda son derece kritik bir noktaya geldik. Hepinize merhaba. Öyle bir nokta ki o nokta geçildiği an, o bir çizgi. O nokta geçildiği an kimse bu coğrafyada gelişmelerin nasıl bir sonuca varacağını garanti edemez. Bunun nedeni daha önce de bin kere ifade ettiğim gibi Gazze şeridinde büyük bir katliam, soykırım yapması nedeniyle küresel sistem içinde olağanüstü köşeye sıkışmış ve zor durumda hisseden ve bu arada yıkılması halinde, hükümetinin yıkılması halinde altından kalkamayacağı zorluklar yaşayacağını düşünen bir kadro ki bu kadronun başında İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, sağında ve solunda iki faşist, biri Itamar Ben-Gvir, öbürü Bezalel Smotrich. Hepsi birlikte büyük bir panik atak içinde yeni bir savaşın temellerini atıyorlar. Bütün dünya söyledi. 1.2 milyon zavallı insanın evinden edilmiş, katliamdan kaçmış 1.2 milyon zavallı insanın derme çatma çadırlarda dışarıdan gelen iki lokma ekmekle yaşadığı bir ortamda askeri harekat yapılmaz diye bütün dünya söyledi. Antony Blinken Riyad'a gitti, oradan Netanyahu'ya döndü, oradan bilmem herkes bir şey anlattı. Olmuyor. Çünkü hep söyledim. Netanyahu kendi kurduğu hükümetin rehinesi. Yani 14 Knesset diye adlandırılan İsrail Meclisi'nde 14 sandalyeye sahip ve o sayede de bu hükümeti ayakta tutma yeteneğine sahip iki faşist liderin ne derse o olacağı bir ortam yaşanıyor. Esasında ülkenin başbakanı Benjamin Netanyahu değil, fiilen Bezalel Smotrich ve Itamar Ben-Gvir. Onlar karar veriyor her şeyi. Nitekim acaba bu işi biraz uzatsak da işte Hamas'la pazarlık mı yapsak hikayelerinin döndüğü bir ortamda yaptıkları açıklamalarla bir anda ortalığı ateşe veren iki karakter istediklerini her geçen gün elde ediyorlar.
Dün akşam saatlerinde İsrail Başbakanı Hamas'la bir rehine pazarlığı ve ateşkes sağlansa bile bu savaşın sonunun olmayacağını ifade eden cümleler kurdu. Bu sabah İsrail Ordu Sözcüsü Vekili Yarbay Nedav Shorhoni diyor ki, Refah'ın belli bölgesinde yaşayan 100 bin Filistinlinin kendileri için İsrail güvenlik güçleri tarafından yaratılmış olan güvenlikli bölge El Masavi'ye geçmeleri istendi. İsrail ordusu bu kişilerin bulunduğu bölgeden dün gece Hamas güçlerinin ateşlediği bir roketin 3 İsrail askerinin ölümüne neden olması nedeniyle harekat kararı almıştır. O sayı 4'e çıktı. O bölgede vurulanların ölü sayısı. Bu harekatın Refah kentinin tümünün işgaline ilişkin bir başlangıç harekatı olduğunu şu aşamada söyleyemeyiz. İsrail ordusu bölgede güvenlikli alanların haritasını çıkardı ve bu haritaları bölgedeki Filistinli sivillere havadan atıldı. Bu çerçevede El Masavi'ye insani yardım miktarı da arttırıldı diyor. Yani siz oralara gidin, biz buraları öldüreceğiz. Bu parçalı bulutlu diye adlandırabileceğim planı Amerikalılara sunalı 2 ay oldu. Amerikalılar kabul etmediler. Yani efendim biz buradan 100 bin kişiyi buraya götüreceğiz, orada harekat yapacağız. Sonra buradaki 100 bin kişiyi oraya götüreceğiz. Burada bunu kabul etmedi Amerika. Böyle bir harekat olmaz zaten. Yani sivillerin içine tank soktuğun an itibariyle katliam başlar. Hikaye bu. Bu çerçevede baktığın zaman gerçekten ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Görgü tanıkları binlerce Filistinlinin sabah erken saatlerden itibaren El Masavi'ye geçmeye başladıklarını belirtiyorlar. El Masavi Akdeniz kıyısında, şeridin en batısında, kıyıda ve Mısır sınırına da çok yakın bir bölge. Böyle bir alan ve gerçekten Mısır sınırına da yakın olması nedeniyle muhtemel bir saldırıda ne olur bilemeyiz. Bu arada İsrail ordusu fotoğraflar geldi. Orada işte kendince bir takım her ailenin barınabileceği işte çadırlar kurmuş. Sahra Hastanesi koymuş. İşte yemek ve su dağıtımını planlamış falan filan. Ama sonuç itibariyle 1.1 milyon adamın içine ordu girmek üzere. Böyle bir durum var ve bir yönden baktığınız zaman gerçekten büyük bir katliama doğru gidiyoruz.
Antony Blinken'la Netanyahu'nun bir telefon görüşmesi olacağı ifade edildi. Siz bu videoyu izlediğiniz saatlerde büyük bir olasılıkla olmuş olacaktır. Ama sonuç itibariyle ben bir büyük beklenti içinde değilim. Çünkü eğer blöf yapmıyorlarsa İsrailliler Hamas'ı birazcık korkutmak ve bir an önce rehineleri almak için bu tür bir manevra yapmıyorlarsa o zaman gerçekten büyük bir kan dökülecek demektir. Bu bir. İki, Josep Borrell, Avrupa Birliği Dış Politika Komiseri, o kesinlikle yapılamaz, telin ediyoruz diye bir açıklama yaptı. Bütün dünyada alarma geçmiş vaziyette. Fakat gördüğümüz kadarıyla İsrail ordusunun şu açıklaması bütün her şeyi ortaya koyuyor. Bu sabah saatleri itibariyle belirli bölgelerdeki sivillerin güvenlikli alana kaydırılması yoluyla bölgede kısıtlı bir harekata başladık. Harekatın ana amacı Refah'ta yerleşik Hamas unsurlarının kararlı takibi ve ellerinde tuttukları rehinelerin en kısa zamanda bırakılmasını sağlamaktır. Ve İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant dün akşam çok geç saatlerde Hamas'ın bir ateşkes sağlamaya ve rehineleri serbest bırakmaya niyetinin olmadığını anladık. Bu nedenle Refah'a dönük bir harekat her an başlayabilir dediğini de hatırlatmakta yarar var. Esasında ortadaki durum şu. Hamas diyor ki arkadaş ben seninle anlaşacağım, rehineleri de vereceğim ama bu savaş tamamen duracak. İsrail de diyor ki hayır, geçici olarak duracak, gereken düzenlemeler yapılacak, sonra devam edecek. Çünkü bu savaş durursa sen yeniden Gazze şeridine hakim olacaksın diyor. Bu antlaşmazlık nedeniyle büyük ölçekte bozulmuş vaziyette. CIA Başkanı Burns, bütün gözler onda. Dün Kahire'deydi, bugün Doha'ya geldi. Büyük bir olasılıkla akşam saatlerinde Tel Aviv'e inecek. Yani CIA Başkanı bu harekatı durdurmak ve rehineleri özellikle serbest bıraktırmak için yoğun bir gayret içinde. Fakat Orta Doğu'nun tüm aktörleri, Türkiye dahil, tüm aktörleri artık harekat olacakmış gibi bir pozisyon belirlemeye yönelmiş durumda. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Büyük ama çok büyük bir kan dökülebilir. Eğer bu harekat gerçekten söyledikleri gibi başlarsa. Hoşça kalın.